Hoş geldin bekarlık sultanlığındaki dizelsiz günlerim. Hoş geldin dekoltem. Hoş geldin mini eteğim. Ve hoş geldin teşhirde bir dünya markası olan Esma Sultan. <laughs> Gir. Ha, sen miydin? Heyecanımla kursağım arasındaki yegane varoş insan.
Huu. Hayırdır Esma Hanım, siz böyle açılıp saçılmışsınız yine. Ne oldu, Dizel Bey'le ayrıldınız mı yoksa?
Ağzından rüzgar gülü alsın. Kimse benden ayrılamaz. Kendine aşık biri olarak ben bile benden ayrılamam.
İyi güzel, hoş dediniz de yani. Allah muhafaza diyorum yani, Dizel sizi böyle görmesin. Yani ben onun mahallede birkaç böyle kavgasına şahit oldum. Vallahi elinden kimse alamaz yani. Çok sinirli bir çocuk o yani. Ahbabız biz tabii, yıllardır mahalledeyiz ne de olsa yani. Hani söylemedi demeyin diye diyorum ben.
Dizelim, erkeğin özü. Kızınca ayrı bir yakışıklı oluyor. O konuda hem fikiriz hem de ön yargılı. Geçen beni dans hocasıyla bastığında yüzünü görecektin. Haşin erkeğim benim.
Siz ne yapıyordunuz dans hocasıyla?
Son kullanma tarihi geçmiş modern dans yapıyorduk.
Amanın! Ne oldu? Dans hocası yaşıyor mu?
Buna yaşamak denirse.
Aa, vah, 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 vah. Gitti adamcağız, görüyor musun? Hay Allah! Ama ne olur vallahi bak böyle sizi görmesin bu Dizel. Yani demedi demeyin Esma Hanımcığım, rica ediyorum yani.
Senin ne dediğinle ilgilenseydim seni müstahdem parçası yapmazdım. Kızacaksa önce beni yaramaz aşığını dekoltesiyle yakalaması lazım. Bunlar ilişkilerin baharatı Songül. Beni bana şikayet edecek kadar varlıklı olmadan gelme.
Ben tıpışabilir miyim?
İyi, sen tıpış.